K Y K yemekleri daha kötü. Bence ondan daha kötü değildir. İnşallah değildir. Yoksa öyleyse sen yakında mutasyona falan başlarsın. Üçüncü kolun bacağın falan çıkar. O ne amına koyayım? Aşırı merak. Kanka sakın sakın bak, kendini seviyorsan öyle bir şey deneme. Bak kendini seviyorsan sakın ama sakın deneme. İnsanların yiyebileceği en düşük. Şey geldi aklıma. Matrix'te bir sahne vardı. Ee, adam şeyi basıyordu. Yulaf şey gibi, ne onun adı? Ne o? Yap, lapa yulaf işte şeye benziyordu. Bir içinde bir insanın e, ihtiyacı olan vitamin, mineral bilmem ne falan fistan her şey var diyordu.
thirty seconds until minions spawn.
Ee, o geldi aklıma. <laughs> Çıtır mıtır değildir o bu arada ya. Ya inanılmaz bu arada. Ben yok arkadaşlar. Kendinizi seviyorsanız şey yapmayın. S L Z otuz beş. Hoş geldin kardeşim. Teşekkür ederim takip için. Eyvallah. Önerilenlere mi çıktım?
Minions have spawned.
Allah Allah. Oğlum Twitch bana öyle şeyler yapmaz genelde. Ama şey, ortak takip ettiğin kanal falan varsa şey. Şakon'la yemeklerinle mutluydum. Valla ben yemeklerimle hala mutluyum da. Şakom şu ara biraz şeyde, muallakta. Ama yemekler hala güzel. Böyle arada bokunu çıkarıyorum. Dünkü gibi. Yani o dünkü rakı sofrası güzeldi ama şey değildi. Hani böyle sırf o rakı sofrası için bugün gittim bir saat kardiyo yaptım. Ve vücudumda hala alkol olduğunu hissediyorum. Benim gidip ter atmam lazım. Ee, ama atamam. Dur, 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 dur. Ananı siktimin çocuğu. Ah, bir tane atak kaçırdım. Atma o flash'ı. Bacını sikeyim senin. Neyse, smite yok. Ya anasının nikahına çekmiş orospu çocuğu. Ananın amına çekseydim.
First blood.
Bak. Ananın senin var ya. Ben üç olacağım ki. Sen yara yedin. Ah. Ana şey. Hoş geldin, hoş geldin. Tamam şimdi. Ulan diyorum. Tamam tanıdık, hatırladım. Şimdi hatırladım.
Abi onu bunu geç, karı kız içine niye girdin sen? Çisil. Bunu seninle konuşuruz ya. Bak dün gece bir buçuk böyle dublelerden sonra işte eski ev arkadaşıma falan yazdım. Uyuyormuş. Sonra gittim Sezen diye bir arkadaşım var, ona yazdım. Sonra gittim bir başkasına daha yazdım.
Enemy has been slain.
Böyle ortalık çok karışık. Bak sen şey biliyor musun? Muhabbeti biliyor musun? Ben bir tane date'e çıktım Çisil. Karı date'te bana çok korkunç iki cümle söyledi. Bak bir kadının erkekle olan date'inde en kötü ne söyleyebilirsin bir erkeğe? Bir düşünsene Çisil. Bak. Bir düşünsene. Gerçekten ne söyleyebilirsin? Bir hayal et ya. Çok korkunç iki şey. Bilenler spoiler vermesin. Biraz hayal gücünü zorla bakayım. Kanka bu bubble. Ananın amını sikeyim.
An enemy has been slain.
Anan.
Enemy double kill. Do better next time.
Biraz bu kanka niye kaçıyorsun? Direkt vur.
An enemy has been slain. Enemy rampage.
Level alamadım. Adam yavaş kesti. Hamile. Kanka bak ben transferim dese yemin ediyorum daha az korkardım. Çünkü transları ben şeyim böyle hani o kadar e, korkutmuyorlar beni. Birkaç tane trans arkadaşım olduğu için. Bana ne dedi biliyor musun? Ee, hamileyimden daha beter kanka. Hamileyimden daha beter. Ben de merhaba dedi. Ben dedi bilmem ne bilmem ne. Ee, evliyim. sekiz yaşında kızım var dedi. Neden buradasın diyemedim. Bak öyle bir stun attı ki bana karı. Yemin ediyorum hayatımın en uzun böyle o üç beş saniyede hani böyle spor yaparken böyle yüz kilo bench'in altına girersin, denersin böyle ağırlık böyle gökyüzünde kitlenir kalır öyle bir ondan sonra bir gözün gider dalarsın ya. Yemin ediyorum aynısını yaşadım ama üstümde yüz kilo ağırlık falan hiçbir şey yok yani. Hani üstümde hiçbir şey yok. Öyle bir burada değil mi o? Bana bak. Senin bacını sikeceğim oğlum. Akali.
An enemy has been slain.
Akali. Senin de bacını sikeceğim. Anca uyu orada amına kodum. Neyse.
Öyle işte. Öyle date'lerle görüşüyorum. Benim şu an ilişki hayatım çok boktan. Ve so- sonra gittim çok güzel bir tane kız geldi arkadaşım. Kızın o kadar güzel olduğunu asla tahmin etmemiştim. Ben o kıza dedim, e, ben senin bu kadar güzel olduğunu düşünmüyordum. Ben sana benim ol demeye çalıştım ama tam olarak öyle de demedim. Neyse. Ee, öyle bir şey yaşandı. Ondan sonra salak salak engelledik birbirimizi. Arkadaşlıktan çıkardık. Ben onun Discord'dan çıktım. O benim Discord'dan çıktı. Ya Çisil. İnan, inan bir bilsem bak. Benle neden date'e çıktığını ben de bilmiyorum. Hani sonrasında ben dedim hani dedim derdin şeyse dedim hani tam adamına geldin tarzı bir şey e, hani böyle şeyler konuştuk ama şey de değil yani hani derdi. Böyle kızına babalık falan da istemiyor. Böyle garip bir çar, bilmiyorum artık konuşası mı varmış başka bir şey. Karıyı çözemedim, tamam mı? O evli olan ayrı bir seviye, onu dursun kenarda. Diğeri daha güzel. Diğerini istiyordum ben. O da olmadı. Şimdi hiç kimse kalmadı. Hah bir de bak Selin çıktı. Selin hoş geldin yavrum. Kaç yaşındasın? Evli misin? Nereden katılıyorsun? Ay, ay. Üf. Selin, date'im evli ve çocuklu çıktı. Çok çok garip bir anda geldin. Konunun üstüne. Hoş bulduk yirmi yedi. Reis pazardan meyve seçiyor. Kanka var ya bak. Keşke o kadar kolay olsa amına koyayım. Keşke böyle pazardan meyve seçtiğim gibi böyle tak desem alsam ya. Yemin ediyorum o kadar hoşuma gider ki. O kadar hoşuma gider. Böyle o şu duygusal şeyleri yaşamaktansa hani böyle pazardan meyveyi beş yüz beş bin böyle beş yüz bin liraya falan almayı yeğlerim yani. Hani o karpuzu, şeftaliyi falan seçebilmek o da ayrı bir nimet olur da. Yani karpuz, şeftali artık ananas ne seçeceksek. Yok o ben değil. <chuckles> Neyse işte ortalık karışık. Aşk hayatım öyle kısaca. Aşk hayatım ve date hayatım çok karışık. Dilerim sizinki benden daha iyidir. Düzgün bir sevgiliniz falan vardır. Evli değildir. Çoluğu çocuğu yoktur. Hamile değildir. İçinde birinin bebeğini taşımıyordur falan yani. Hani ne diyebilirim daha bilmiyorum. Ay ay. Çisil eski. Ee, o çisil o çisil değil. O çisil ee, farklı. Daha güzel bir çisil. O çisil bende Insta'da ekli ya. O çisil çok güzel bu arada.
Ya bu çisil de iyidir de şey değil. Muhtemelen onun kadar güzel değildir. <laughs> Ben hiç görmedim galiba lan çisili. Şimdi fark ettim. Abi ben sana bir play. Oğlum ben dün şişeyi bitirdim. Sikimde olmaz artık. Playlist geçti. Onu dün verecektim bana. Bana dün verseydin dinlerdim. Orada Ferdi Tayfur, Nisan Yağmurlarına bile okeydim ben. Dur geliyor sikiş.
Ally has been slain.
Um, kanka böyle oynarsan.
Double kill.
Hmm.
Down.
Ee kanka. Gelecek mi? Bak öldün gerizekalı beynini siktimin amına kodumun lezbiyen piçi seni. Senin ananı karını böyle lezbiyenle kandırır sikerim. Aptal beyinsiz piç kurusu.
Shut down.
La piç! Bu ne? Karar... O ne? Sen de öl.
Enemy has been slain.
O ne oğlum? Dark Harvest son oyunu amına kodumun kaslı karısı. Kaslıya göl. Ban yiyeceksin yapma. Neyden ban yiyeceğim? Beni kimse banlayamaz. Bir şaka abaza çıktı. Kanka ben abaza değilim. Arada çok büyük fark var. Ben am için böyle garip şeyler yapmam. Ben sadece karışık ilişkiler e, silsilesi yaşayan bir garip kurabayım şu an. Bir şey oluyor. Geliyorum. Dayan oğlum. Hoppa sürpriz. Rodof almış amına kodumun delisi ya. Oğlum e-göller bile şey oluyor artık ya. Rodof modof alıyor. Rusları sen. Ney? Elif. Aynen. Kim o? Hangi Elif? Elif Ay. Şu an çıkaramadım. Birkaç Rus tanıyorum da. Hatta bir tanesi şey. Hemşire olan. Ne mı diyorsun? Onun adı Elif. Değil mi var onun ilk adı?
D C'de çok takıldım. Allah Allah. Doktor olan. Kız yanlışın olmasın. Ben doktor hatun bulacağım. Rus olacak. Muhtemelen sarışındır da. Sonra hatırlamayacak. Yok, bir yanlış var bunda. Ben değilim sanırım o. Ben olsam öyle bir şeyde YouTuber. Bilemiyorum bu arada şu an. Vallahi çıkaramadım lan. Şu an şeyi zorluyorum. Dur. Ya. Neyse. Kimmiş o? Elif Layla. Şunu aldık koştuk. Yok, ben bunu tanımıyorum. Herhalde. Ya da isim olarak tanımıyorumdur. Belki şey bir şey oluyor. Yapma kanka, yakalanma. Öldürmesinler. Shutdown'u var. Ya da şu an tanımıyorum, bilmiyorum. Ya da böyle bana çok kötü travma yaşatmış olabilir. Beynim onu silmiş olabilir. O da bir seçenek. Ama sanmam. Ee, şimdi şunu bir... Lan oğlum niye geri kaçıyorsun ki? Niye geri kaçıyorsun kanka? Ha, eminim ya. Eminim eminim kaçacaksın eminim. Bu orospu çocuğu çok vuruyor. Bu ne oğlum?
Plating will fall soon.
Şuna gideceğim ya, gelsene. Gel gel. Bak amına kodumuna bak. Geliyorum lan. Sikiş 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 sokuş sokuş sokuş. Ama kanka bak.
Killing spree.
Bak. Adam açmış böyle bacaklarının arasını, gel at diyor içime E gidiyor, öldür beni diyor. Üç üstüne üstüne yürüyor. Sen kaçırıyorsun. Nasıl? Öleceğiz. Kandırdım. Onlar ölecek.
An enemy has been slain.
Kandıramadım.
Your team has destroyed a turret.
Ne var burada?
Your team has destroyed a turret.
Güzel. Kanka bir kadına güzel değil dememek lazım bence. Herkes güzeldir. Güzellik düşüncededir. Ha bazılarının çok güzel götü oluyor, o ayrı da. Şey, öyle demeyelim kadınlara. Her kadın güzeldir. Şu topu hiç öldüremedim ya. Geliyorum. Yine megası var. Aha. Tamam. Şimdi öldün orospu çocuğu.
You have slain an enemy.
Hah, sonunda lan. Stack alamadım pezevenkten.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Her insanın güzel olmayacağı gibi her kadının da güzel olamaz. Yani güzellik göreceli. Bir sene yirmi olmuş mu o kadar? Sen en son beni silmiştin. Garip şeyler şey yapıp Rise Online'a falan başlamıştın. Aleykümselam Serdar, hoş geldin. Serdar, sen Serdar Topaloğlu musun? Benim Instagram'da Serdar diye bir arkadaşım vardı. Ta Akşehir'den mi? Koy, Konya'dan mı? Tam hatırlamıyorum. Bir an o geldi aklıma. Koşuyorum lan, vermeyin onu. Silmedim Instagram'da. Hayır hayır, Discord'dan diyorum.
Killing spree.
Şey oluyor. Yetişebilirsem. Ölme.
An enemy has been slain.
Slowladım onu. Ben oraya gireceğim. Gel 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 sikiş. O ne oğlum adam?
Spree.
Ben öldüreyim. Ya ben öldüreyim, ben öldüreyim. Niye ben öldüremiyorum? Abi şunu ben alayım. Ee, tamam bakarım. Okey, iyi durumda gibiyiz.
Your team has destroyed a turret.
Ejder alacak o ya. Benim... Ben şunu kesebilirdim bu arada. Kamp beklemesem adam on levelmiş. Muhtemelen bariyeri mariyeri de yoktur. Biraz önceki fight bir şeyler olduğu için. Öldürdük lavuğu. Bu adam bunu almıyor. Yani Blue'yu almıyor. Blue'yu almıyorsa bu adam burada. Bakabilen sevgili takım arkadaşım olur mu? Nah olur. Neden? Çünkü benim takım arkadaşım. Alacak şimdi, ben sinirleneceğim. Almadın mı lan? Allah. O no no. O ne lan? O ne oğlum? Build'in kalitesizliğine bak. Sona bile daha tehlikeli bu lavuktan. Ne kadar çok çiçek çıktı bir anda. Bir şey oluyor. Ölme yavrum. Hmm. Ignite'ım gitti ama asist alamadım. Ya da gitmedi, bilmiyorum. Bir dakika mı Ignite'ın kullanımı? Ee, ne olur ne olur ölme, ne olur ölme, ne olur ölme, ne olur ölme.
Rampage. Rampage.
Bak bak Ahri'yi de fırladım ha gelmesin diye. Amına kodumun oğlu seni. Ahri'ye de böyle bir şey yaptık da gücümüz yetmedi.
Ally has been slain.
Kutu tık güçlü olsaydı. Oo, enayi farm en sevdiğim.
Your team has destroyed a turret.
Mantis'te iki tane çar var benim, boşta duruyor ya. Satamadım. Daha doğrusu istedik, istediğim fiyatı vermediler. Duruyor öyle boş boş. Şunu almamız lazım. yirmi dört saniye iş. Base atalım. Ah, kaç saniye. Kanka çok sinirliyim. Adam kesiyorum şu an. Ee, öyle. Çok sinirliyim. Adam kesiyorum. Yayın yapıyorum. Çünkü bir şeyler yapmam lazım. Konuşmam lazım öyle. dokuz sene olmuş. Olmuştur valla. Şunu ben tek bile alırım ya. Bu şaka bu ilde. Neymiş o?
Hmm. Ne oluyor? Hepsini ben mi toplayacağım şimdi bu çiçeklerin? Mezarcı gibi hissediyorum. Neyse, hepsi bana A D olarak geri dönecek. Keşke sadece bana gelse ya. Toplayana aslında ayrı bir ödül olması lazım. O kadar çok çiçeğe vurdum ki. Yorucum. Hmm. Oh, buralarda da var. Kaç olduk oğlum? elli yedi oldu. Kaç? otuz bir Adaptive Force. Hi, sıcı sıcı. Evet. Neyse. Neyse. Geliyorum. Gelemiyorum. Şunu öldürelim mi ya? Aa, ay da buradaymış. Bir şey oluyor.
An enemy has been slain.
Ay hala burada. Bunlar biraz önde karşılar mısın? Ne olur. Ben çok sinirlendim. Bu kafama taş fırlattı ve hiçbir skill'i kalmadı. Lan, sen benim kafama taş fırlatamazsın. Yerini bil. Amına kodumun evladı. Bacını sikerim. Sinirimi hala atamadım. Nasıl yapacağız?
Has destroyed a turret.
Oh, biraz daha böyle adam öldürmem lazım benim. Alayım. Aa, ne diyorduk chat? Hah. İyiyim, sinirliyim. Adam kesiyorum. Aynı işte. Bıraktığınız gibiyim. Hayattayım. Böyle garip garaba insanlarla uğraşıyorum.
An enemy
İnsanları yok etmeyi çok severim. Öyle. Bakacağım Discord'da şimdi şey bildirim gelmiyor. Yayıncı bilmem ne modu var ya. Şimdi adam kesmem lazım. Sen dikkatimi dağıtacak garip şeyler yapıyorsun Discord'da. Hatırlıyorum. Aa, dur. Kanka şurayı göstersene. Burayı göster. Burayı. Hadi çık oğlum. Çık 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 çık. Çıka çıka. Bu çıktı.
Another lesson. Killing spree.
Ananın amına git. Senin seçtiğin yolu sikeyim.
Yolsuz pezevenk. Ee, öptün ne oldu? Ben de seni öpeyim bak bakayım. Hangimizin öpücüğü daha çok acıtıyor? Aa dur ölüyorum. Mu? Yok daha değil. Yok ya. Ejder var. I want ejder. Aha. Oğlum. Senin bacını siker.
Enemy has been slain.
O Dark Harvest'ı ben senin şeyine şey yapacağım. Hmm.
Your team has destroyed a turret.
Nasıl da biliyor kendini. Ay. Q atamıyorum. Galiba sinirim geçiyor, sakinleşiyorum. Q atamadım. Bu kadar sakin olmamalıyım. Biraz daha sinirlenmeliyim. Yes. Şunu alamıyoruz. Atmıyorum base.
Ally has been slain. Rampage. Double kill.
Kuyruğunu sikerim. Oh param da yetiyor.
Enemy has been slain. Ace.
Oy. Güzel. Hadi neş alalım. Hmm.
Your team has destroyed a turret.
Hmm. Reveal tail. A C Tapin.
Your team has destroyed an inhibitor.
Kim lan? Geldim kanka. Hmm. Bak bak bak. Bak ward atıyor bak. Seni öldüremem muhtemelen de. Ya. Seni öldürebilirim. Ama durursam. Aa. Aa! Saygı! Seni öldürmeyeceğim. Bana saygı duydu oğlum. Seni öldürmeyeceğim. Sana eziyet edeceğim. Beklesenize beni kanka. Bak adamlar burada vision varsa.
Has destroyed a turret.
Double kill.
Ananın nanyasına git ya. Orospu çocuğu.
Slain.
Hiçbir kimseye dokunamadım abi. Sinirim.
Ally
Adam öldürmek istiyorum. Hep söylüyor adamlarım benden önce.
has destroyed an inhibitor.
Salak ezikler ya. Zayıf.
Destroyed a turret. Has destroyed a turret.
Gelsene seni ben bir öldüreyim ya. Onu da öldüremedim.
A summoner has disconnected.
Onu da öldüremedim. Öldüremedim. Bunlara da vermek istiyordum. Abi şu oyunda en az ben mi vurdum gerçekten ya? En az ben mi adam öldürdüm? Vallahi ben az adam öldürmüşüm ama çok baitledik talonu şeye, aman talon diyorum. Şu lava falan. Ezik. Bir soytarıya saygı duydu. Büyük eziklik. Ah, bas. Bas. Ay ay. O değil. Senin şeyin kapalı değil miydi senin? Bu ne onun adı? Twitch'in. Ben banlandım diye hatırlıyorum seni. Bir de şu Elif Ayla kim ya bu? Bu Twitcher mı? Twitch'te mi? Doktor Rus Elif. Allah Allah, on beş. Ha. TikTok'u falan var. Selam. Kimsin lan sen?